Balımızı markalaştırdık. İlk sizle de bu konuda röportaj yapıyoruz. Artık hastanıza, yaşlınıza, özellikle şeker hastanıza dahi ilaç niyetine bal alacaksanız bunu mutlaka Divri'den alın. Belediye olarak onun patentini aldık. Bizim bildiğimiz üreticilerden ballarını alıyoruz, analizini yaptırıyoruz. Bizim dediğimiz kriterlere uygunsa onu kendi iş yerimizde, kendi amblemimiz altında üreticiye ulaştırıyoruz. Fiyatlar sadece masraf çıkıyor. Kar amacı güden bir durumumuz şu anda yok. Yani Divriği balını, Divriği kuru kaymağını markalaştırdık. Divriği pilavını yerseniz mutlu olursunuz. Konaklarda çay içerseniz daha da mutlu olursunuz. Büyük şehrin o insanın üstüne gelen psikolojik yorgunluğu, psikolojik baskısı, ya bir kafa dinleyeyim, şöyle sakin bir yere gideyim dediğinizde Divriği burada gerçekten sadece tek alternatif kalıyor. Tüm herkesi Divriği'ye davet ediyoruz. Özellikle kuru kaymak ve balını, Divriği pilavını öneriyoruz.